Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Neighbor'ın üçüncü ikinci bölüm bir oynayacağız. Artık bizim böyle Neighbor. Birinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Arkanıza yastıktır. Birinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın ve beni izleyin. İkinci bölüm. Dur. İki yani şöyle ikinci oynayışımız birinci bölüm. Hemen girelim. Yani Hello Neighbor'da birinci bölümümüz. En son buradaydık. Şu reklamı bir atlayalım. Evet, en son buradaydık. Birinci bölüm ikinci oynayışımız. En son şurada bir ölmüştüm. Hatırlıyorsanız. Şuraya girelim bakalım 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 bakalım. Oy, yapışkana bak. Attı. Evet, YouTube'dan araştıracağım. Güzelmiş. Bin abone olacağız demiştik. Bin abone olmuşuz. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir şekilde bu. Sıvı. Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar eğer buna bin daha eklenirse iki bin olacağız. Lütfen iki bin yapın. iki bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin öyle gideceğiz. Evet arkadaşlar gidelim biz. Oyun biter ya. Şuradan kutu alacağız. Arkadaşlar araştırdım da çok da araştırmadım öyle. Gidip oradan öğrenip burada yapmıyorum. Neden? Çünkü saygılı biriyim. Yemin ettim görmüş. Gel gel sana bir orta parmak. Alkol mü içiyorsun abi sen? Bu ne?
Arkadaşlar yorumlarınızı okuyacağım. İşte bir geçeyim, yorumlarınızı okuyayım. Arkadaşlar ilk önce e, bakayım şu öbür telefondan. Ezgi Aydoğan. Evet. Hmm. Bir videoya demişler ki Mehmet diye biri yazmış ki abi niye videoları kısa yazıyorsun? Kısa yapıyorsun. Arkadaşlar kısa yapmamın nedeni daha telefonu yeni aldık. Telefon kasıyor. beş dakikadan sonra telefon kasıyor. beş dakikalık bir video çekmek lazım. O yüzden kısa çekiyorum. İnşallah bugün kısmet değerse bu oyunu bitireceğim. İkinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm. Her videoya bin like. Bakalım böyle ne bölüm bölümünü kaç saatte bitirir. Hemen şu arkadan kutuları alalım, yapalım. Şu filmin kasılmasını istiyorum. dört dakika olmuş. Ne dört dakika? Evet. Amına koyayım. Ne? Alkol içmiş. Alkol içmiş gibi koşuyor.
Aşağıda yastık.